Şimdi size Duhan suresini okuyacağım arkadaşlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamim. Apaçık olan kitaba andolsun ki hiç kuşkusuz biz onu mübarek bir gecede indirdik. Gerçekten biz uyarmaktayız. Her hikmetli iş katımızdan gelen bir buyrukla o gecede belirlenir. Eğer siz kesin olarak inanıyorsanız biz senin Rabbinden ki o gerçekten çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbi olan Allah'tan bir rahmet olarak elçiler göndermekteyiz. Ondan başka ilah yoktur. Dirilten ve öldüren O'dur. O sizin de Rabbiniz, sizden önceki atalarınızın da Rabbidir. Ama onlar kuşku içinde eğlenip duruyorlar. Şimdi sen göğün insanları saracak apaçık bir duman çıkaracağı günü bekle. Bu can yakıcı bir azaptır. O gün insanlar, ey Rabbimiz bizden azabı kaldır, artık biz inanıyoruz diyeceklerdir. Artık onlar nasıl düşünüp öğüt alacaklar? Oysa kendilerine gerçeği açıklayan bir peygamber gelmiş, onlarsa bu öğretilmiş bir mecnundur diyerek ondan yüz çevirmişlerdi. Biz kısa bir süre sizden azabı kaldırırız ama siz yine eski inkarcılığınıza dönersiniz. Biz onları çok büyük şiddetle yakalayacağımız gün mutlaka öcümüzü alacağız. Andolsun ki biz onlardan önce Firavun kavmini de sınamıştık. Onlara çok soylu bir elçi gelmiş ve şöyle demişti. Allah'ın kullarını bana teslim edin. Çünkü ben güvenilir bir elçiyim. Allah'a karşı büyüklük taslamayın. Çünkü ben size apaçık bir mucize getirdim. Kuşkusuz ben, beni taşlamanıza karşı benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a sığınırım. Eğer siz bana inanmayacaksınız, o halde benden uzak durun. Sonra Musa Rabbine kuşkusuz bunlar suç işleyen bir toplumdur diyerek yakarmıştı. Allah buyurdu, öyleyse kullarımı geceleyin yola çıkar. Çünkü izleneceksiniz. Denizi açık halde bırak. Çünkü onlar boğulmaya mahkum bir ordudur. Onlar geride nice bahçeler, pınarlar, ekinler, güzel konaklar, içinde zevk ve sefa sürdükleri nimetler bırakmışlardı. İşte böylece biz de onları başka bir topluma miras bırakmıştık. Onlar için ne gök ağlamıştı ne de yer. Onlara süre de tanınmamıştı. Andolsun ki biz İsrailoğullarını o alçaltıcı azaptan, Firavun'dan kurtarmıştık. Çünkü o sınırı aşan zorbalardan biriydi. Andolsun ki biz onları alemler arasından bir bilgiye göre seçmiştik. Biz onlara içinde apaçık bir sınama bulunan mucizeler vermiştik. Onlar ilk ölümümüzden başka bir ölüm yoktur. Biz diriltilecek de değiliz. Eğer söyledikleriniz doğruysa atalarımızı getirin demektedirler. Bunlar mı yoksa Tubba halkı ile onlardan öncekiler mi daha hayırlıdırlar? Biz suçlu oldukları için onları yok etmiştik. Biz gökleri, yeri ve ikisinin arasındakileri eğlenmek için yaratmadık. Biz onları ancak hak olarak yarattık. Ama onların çoğu bilmezler.
Hiç kuşkusuz hüküm günü onların hepsi için belirlenmiş olan bir gündür. O gün dostun dosta hiçbir yararı olmayacaktır. Onlar yardım da görmeyeceklerdir. Ancak Allah'ın acıdığı kimseler bunun dışındadır. Çünkü O çok güçlüdür, çok merhametli olandır. Zakkum ağacı günahkarların yemeği olacaktır. O erimiş maden gibidir. İnsanların karınlarında sıcak suyun kaynaması gibi kaynayacaktır. Tutun onu, cehennemin ortasına sürükleyin. Sonra da başına azap olarak kaynar su dökün ve deyin ki, tat bakalım, hani sen kendince çok güçlüydün, şerefliydin. İşte bu sizin kuşkulanıp durduğunuz şeydir. Allah'tan korkanlara gelince, onlar güvenli bir yerde, bahçelerde ve pınar başlarında olacaklardır. Onlar ince ipekten ve parlak atlastan elbiseler giyecekler ve karşılıklı olarak oturacaklardır. Bu böyledir. Ayrıca onları iri gözlü hurilerle de evlendirmişizdir. Onlar orada güven içinde her türlü meyveyi isteyeceklerdir. İlk tattıkları ölüm dışında onlar orada bir daha ölümü tatmayacaklardır. Ve Allah onları cehennem azabından koruyacaktır. Rabbinden bir lütuf olarak işte büyük kurtuluş budur. Biz Kur'an'ı öğüt almaları için senin dilinde indirerek kolayca anlaşılmasını sağladık. Öyleyse sen bekle, kuşkusuz onlar da beklemektedirler. Selametle kalın arkadaşlar.